Bu arada arkadaşlar söylediğim gibi psikoloji dersi alıyorum. <laughs> O yüzden bilmiyorum, böyle bir video iyi olur yani. <laughs> Bunu söylemek şu an çok garip oldu ama. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle yurt dışında okumanın iyi ve kötü yanlarına bakacağız. Hepsini tamamen açık açık konuşacağız. Arkadaşlar bu videoyu çekmemin asıl amacı şu. Buraya gelmek isteyen bir sürü insan var. Mesela videolarımı izleyip de burayı hayal eden diyeyim. O yüzden açık açık her şeyi söyleyip, yani sanki böyle söyleyince de çok kötü bir şey varmış da işte kimsenin haberi yokmuş gibi falan anlatıyorum da. Yani her şeyin bir zorluğu var. Yurt dışında okumanın zorluklarından bahsedeceğim. Ve bu videoyu izlerken arkadaşlar şu anlatacağımı söyleyeyim, sonra videoyu durdurun ve böyle bir 15 saniye düşünün dediğim hakkında. Şimdi ben düşünüyorum, eğer bu video Kanada'ya gelmeden önce ben böyle bir video izliyor olsaydım derdim ki aman ne olacak ya gibi bir tepkim olurdu diye düşünüyorum. O yüzden siz de tamamen nötr olmaya çalışın ve dediklerimi gerçekten hayal etmeye çalışın. Yani ne olacak ya, bir şey olmaz, önemli değil gibi bir tepkiniz varsa bir problem var demektir. O yüzden baştan böyle bir uyarı yapayım dedim kendi adıma düşünerek. Birinci söyleyeceğim şey arkadaşlar şu. Tabii ki de gurbetin zorluğu. Yani buraya gelince tamamen yeniden doğuyormuş gibi bir şey oluyor. Çünkü burada hiçbir tanıdığınız olmayacak. Tamamen yeni bir dil olacak her şey, neredeyse her şey. Yani Türkler azsa ya da ne bileyim Türk arkadaşınız yoksa ya da Türk arkadaşlarınız bir sürü olsa bile sonuçta eğer aileyle kalıyorsanız sizinle aynı ülkeden gelen bir insanla sizi aynı eve koymuyorlar. O yüzden yani tamamen yeni bir dil olacak. Tamamen yeni insanlar olacak çevrenizde. Sokaklar, her taraf çok daha farklı olacak daha önce alışık olduğunuz şeylerden. Arkadaşlar ben buraya gelip de buradaki yaşamı görünce buna alışamayıp dönen insanlar biliyorum. Öğrenciler biliyorum Türklerden. Yani burayı umdukları gibi bulmayıp geri dönenler olabiliyor. O yüzden eğer siz de gelmeyi planlıyorsanız bunları bilin istiyorum. Bir kere arkadaşlar buraya geldiğinizde yalnız hissedeceksiniz ve bu çok normal bir şey. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. İlk geldiğinizde yalnız hissedeceksiniz. Sonra alışacaksınız. Her şey çok normal, çok muhteşem olacak demeyeceğim. Çünkü her zaman benim yalnız hissettiğim oluyor. Yani şu anki beynimle düşünüyorum ve bu 3. yılım. Burada 20 yılda yaşasam illaki yalnız hissettiğim zamanlar olacak. Yani illaki zorluk olacak. Benim için mesela en büyük zorluk tanıdığım insanların burada olmaması. Yani Türkiye'deki arkadaşlarımdan pek çoğuyla şu anda eskisi gibi konuşmuyorum ve farklı işte liselere falan filan gittik. Yani çoğuyla arkadaşlığımız neredeyse bitti sayılır. Ben daha çok hem kendi ailemle hem de annemin ve anneannemin arkadaşlarıyla gerçekten çok iyi anlaşıyoruz. <laughs> İzleyen varsa bu videoyu onlardan selam gönderiyorum. Yani ben genelde kendi yaşlarımda değil, daha büyüklerle daha çok arkadaştım. O ortamı özlüyorum yani Türkiye'de. Anneannemin günleri falan gerçekten çok güzel oluyor. Bir <laughs> de arkadaşlar biz Türkiye'de küçük bir kasabada yaşadığımız için herkes herkesi tanıyor diyebiliriz. O yüzden oradan ayrılıp, yani herkes iç içe olduğu ortamdan ayrılıp Kanada'nın kültürüne alışmak daha zor bence. Benim gibi aile yanında kalacak arkadaşlar için şunu söyleyeyim. Aile yanında kalmak bence, yani başka insanlarla yaşamak tabii ki zor. Başka insanlarla yaşamaya alışmanız gerekiyor yani. Benim için en büyük zorluk bunlardı diyeyim ki zaten muhtemelen çoğu insan için öyle olacaktır.
Mesela biz bir yaşlı gördük mü, tabii ki herkes değil yani kötü insanlar da var ya da bencil. Olmuş da bir yaşlı birini görsek ayakta hemen yer vermeye falan çalışırız. Genel olarak kültürden bahsediyorum. Ya da ne bileyim öyle misafirliğe gittiğimizde bol bol ikram yaparız. Ya da mesela biri eve geldiğinde bir şey yiyorsak canı çeker mi acaba diye düşünüp hani yediğimiz şeyden kesinlikle ona da sorarız, alır mısın falan diye. Kanada'da genelde size sormuyorlar yani ister misin falan gibi sormuyorlar. Zaten kaldığınız aile yanındaysanız siz para ödemiş oluyorsunuz ve 3 öğün yemek ve atıştırmalıkları yiyebilirsiniz. Kendiniz kalkıp alacaksınız. Arkadaşlar şimdiye kadar hep benim alışmakta zorlandığım şeylerden bahsettik. Asıl bu videoyu çekmemi tetikleyen şey şuydu. Bu arada arkadaşlar ben Müge Anlı izliyorum çok. Bilmiyorum, seviyorum yani. Muhtemelen benim yaşımdakiler pek izlemiyordur ama insanlara çok bilinçlendirici olayları, gerçek olayları görüyoruz. Bir de ben Türkiye'deyken hukuk okumak istiyordum. Hakim olmak istiyordum. Annem de avukat olduğu için ve onunla çok fazla kez adliyeye gidip gerçekten çok hoşuma gidiyordu. Yani davalara falan birçok kez girdim. O yüzden bu tür kriminal dosyalar ya da kriminal olmasa bile her tür suç dosyası. Gerçi onların hepsine ne denebiliyor? Ne deniyor ki? Aile davası falan filan da var. Yani bu tür adliye işleri diyeyim. Çok hoşuma gidiyordu. Yani hala daha gidiyor. Yani hoşuma gidiyor derken bu da bir garip oldu. Sadece o ortamda bulunmayı seviyordum. Yani hukuk da aslında sevdiğim bir tür, benim yapabileceğimi düşündüğüm bir dal. Ama Kanada'ya gelince işler değişti. Ben dalını daha çok sevmeye başladım ve burada Kanada'da hukuk okumak istemezdim. O yüzden aslında biraz daha değiştirdim. Ama fen dalını falan çok sevdiğimi keşfettim. Her neyse. Yani konuyu şuraya bağlayacağım. Müge Anlı programında da çıkan insanların hayatını gördükçe hani diyorum ki ne kadar çok zorluk yaşayan insanlar var bu dünyada. O yüzden biraz önce aklıma geldi. Dedim ki okuyamayan bir sürü insan var. Ailesi mesela okula göndermiyor. Çok büyük bir fırsatı yani ellerinden kaçırıyorlar. O yüzden düşündüm, dedim ki ben beyin cerrahı olmak istiyorum. Ama eğer buna çok kolay ulaşırsam o zaman ne anlamı kalır ki yani? Biraz önce düşünüyordum gerçekten, dedim ki hani biraz zorluk çekerek geleyim ki bulunduğum noktaya yani gerçekten bir iş başarmış gibi hissedeyim. Her şey kolay olursa zaten ne anlamı var? Yani biraz sıkılacağız, üzüleceğiz ki. Aslında zorluk çekmek bile hoşuma gidiyor. Yani <laughs> bunu söylemek şu an çok garip oldu ama gerçekten hoşuma gidiyor. Düşünüyorum ve buraya Kanada'ya geldiğimden beri çok daha güçlü hissediyorum kendimi. Sıkılıp üzüldüğüm zamanlar oldu, çok oldu hatta. Acaba işte buraya gelerek yanlış karar mı verdim falan diye düşündüğüm çok anlar oldu. Ama o anların hepsinde de bir durum yüzünden üzgündüm. Yani bir durum dediğim onunla bununla kavga ettim anlamında bir durum değil. Genelde yalnız hissettiğim zamanlar oluyordu yani bunlar. Ama arkadaşlar anladım ki gerçekten bir zorluk olmadan bir yere gelirseniz anlamı kalmıyor yani. Yani size bunu nasıl tam anlatırım bilmiyorum. Ama eğer her şey çok basit olsaydı gerçekten böyle sanki içimde boşluk gibi bir şey hissediyorum yani şu anda. Gerçekten bir yere gelmek için uğraşmamız gerekiyor ve Zaman çabuk geçiyor gerçekten. Ve arkadaşlar ben büyüdükçe şunu fark etmeye başladım. Aklımı daha çok gelecek odaklı çalıştırmaya çalışıyorum. Şöyle söyleyeyim, yani işte sırf geleceği düşünüyorum, işte şu anı yaşamıyorum anlamında değil tabii ki de. Annemin de hep söylediği gibi şu anki zamanlar geçecek, bitecek. Hani ne tür zorluklar yaşarsam geçecek ama asıl olan, önemli olan hedefim. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, daha önce benim Kanada'da 3. yılım. Kanada'ya gelerek bir sürü deneyimler yaşadım. Bir sürü insan tanıdım. Onların kişiliklerini öğrendim. Dünyanın öbür ucunda insanlar nasıl yaşıyor onu öğrendim. Ki bir tek Kanada'dan değil, dünyanın her tarafından gerçekten. Arkadaşlar kameranın şarjı bitti. Şu an şarja taktım. Rahatız. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şunu söylüyordum. Yani dünyanın her tarafından arkadaşınız oluyor. Gerçekten aklınıza gelebilecek her taraftan, Tazmanya'dan falan şu an aklıma bile gelmiyor ama her taraftan arkadaşlarımız var. Kanadalı. Kanadalılar da var tabii. Kanada'da olmanın diğer iyi bir yanı bu. Dünyanın dört bir tarafından arkadaşlarınız oluyor. Eğer uzun süreli bir eğitim düşünüyorsanız ki kesin karar vermeyin. Yani gelin en kötü bir yıl okur gidersiniz. Böyle yapan burada çok fazla. Sırf bir yıllık deneyim için geliyorlar. İnsanlar tanıyorlar ve yurt dışını görüp geri dönüyorlar ülkelerine. Eğer bir yıllık okuyacaksanız ona bir şey demiyorum. Ona gidin. Gerçekten sonuçta bir yıl hemen geçiyor zaman ve illaki seversiniz. Yani ne yaşarsanız yaşayın sonuçta en sonunda geri döneceğim, yılın sonunda geri döneceğim diye zevk alarak okuyacağınızı düşünüyorum. Aslında böyle bir şey de yapabilirsiniz. Burada kalmak istemiyorsanız. Ama bir de arkadaşlar videoyu bitirmeden önce Kanada'nın bir zorluğundan bahsedeceğim. Her taraf her tarafa uzak. Ben New Brunswick eyaletinin başkenti Fredericton şehrinde kalıyorum. Ve burada arkadaşlar özel günlerde işte Christmas'ta yani Noel tatilinde falan bu şekilde tatillerde ve pazar günleri otobüs yok. Otobüs olmuyor. Yani bir yere gitmek istiyorsanız mesela bu özel günlerde taksiyle gidebilirsiniz. Tabi buradaki aileler bırakabiliyor ama bazen bırakmıyorlar ve bu da sorun olabiliyor öğrenciyle aile arasında. Aileler bunun için bir para almıyor sizi bir yere bırakmak için. O yüzden bırakmak zorunda değiller. Ama o zaman da otobüs yoksa ki bir de şöyle bir şey var. Benim şu anda kaldığım yerden 1 kilometre falan uzakta en yakın otobüs durağı. Yani bir yere gideceksem oraya yürümem gerekiyor. Bu da otobüslerin çalıştığı günler için geçerli. Tabii büyük şehirdeyseniz, ne bileyim Toronto gibi bir yere gidiyorsanız bu pek problem olmaz. Diğer türlü her tarafa taksiyle gitmeniz gerekiyor yani. Bu arada arkadaşlar bilmeyenler için söyleyeyim. Ben arkadaşlar Ege bölgesinden, Aydın şehrinden, Atça kasabasından, <laughs> artık mahalle oldu gerçi, Atça mahallesinden. Nüfusu en son kaç bilmiyorum ama 10.000 nüfuslu falan, daha da fazladır muhtemelen. Atça mahallesindenim. Burada 7'den 70'e diyecektim ki <laughs> 16'dan 90'a diyeyim. Gerçekten 16 yaşından 90 yaşına kadar araba kullanan var. Yani tabii 90 yaşındakiler için pek de iyi bir durum değil. Genelde çocukları falan bırakıyor. Ama gerçekten araba kullanıyorlar çünkü başka yapacakları şey yok yani, nasıl gideceksin? Bir yere gitmek için sürekli araba kullanmaları gerekiyor. Her neyse bunu uzatmayacağım. Yani arkadaşlar bunları bilin istedim. Gerçekten bir şeyi başarmak istiyorsanız zorluk yaşamak zorundasınız. Yani Hiç kimse zorluk yaşamadan bir yere gelemez, gelmiyor. Bazı insanlar düşünebilir mesela, bazı çocuklar çok zengin ailelerde doğuyorken ben neden böyle bir aile? Yani kendi ailenizi kötülemek istemezsiniz. Sadece maddi, ben niye böyle bir ailede doğdum da işte şu kişi çok zengin bir ailede doğdu, ben şanssızım, işte her şey benim için çok kötü olacak gibi düşünenler olabilir. Ama gerçekten yani hayatta %100 mutluluk diye bir şey yok. Çünkü hiç kimse her zaman mutlu olamaz zaten. Mesela Amerikan filmlerinde her şey çok güzel yansıtılıyor. Öğrenciler liseye gidiyorlar. Zaten hepsi 20'li yaşların üzerinde ve hepsinin yüzleri çok güzel makyajlı, işte vücutları çok güzel, hepsi zapzayıf falan. Ama mesela Amerika kıtasında obezite gerçekten çok büyük sorun. Gerçekten çok aşırı kilolu insanlar var ve yani bayağı üzücü bir durum. Bu da biraz sonuçta genlerimizle ilgili yani arkadaşlar. Tabii yemekle de çok ilgisi var ama bazılarının metabolizması yavaş ve bazılarının daha hızlı. Herkesin muhtemelen vardır yiyor yiyor kilo almıyor dediğiniz arkadaş. Bazı insanlar bu yönden şanssız doğmuş olabiliyor. Çok aşırı kilolu olabiliyorlar ve bu hayatlarını çok zorlaştırıyor. Arkadaşlar ben mesela şöyle düşünüyorum gerçekten, yani bir durumda şanssız olabilirim ama başka bir durumda da çok şanslı olabilirim. Mesela annemle konuşurken anneme mesela söylüyorum, diyorum ki kilo alıyorum diyorum. Yani gerçekten Kanada'ya gelince muhtemelen hepiniz kilo alacaksınız. Çünkü bizde bir sürü abur cubur olur. Çok fazla kilo aldırmayan diyeyim. Ama burada o tarz şeyler fazla yenmiyor. Yani tabii yine marketlerde var ama öyle bir alışkanlık olmadığından dolayı daha çok ara öğünler olarak çikolata tarzı falan filan. Her neyse yani yeme şekli Türklerden daha farklı. En güzel Türk yemekleri bu arada. O yüzden buraya gelince kilo alıyorsunuz. Bunu da size söyleyeyim. <laughs> Anneme yani bunu anlatınca diyor ki sen iyisin. Hani kilolu değilsin, fazla kilolu değilsin, iyisin falan diyor. Anneme ilk önce söylediklerime bakıyorum. Sonra burada çok fazla aşırı kilolu bir insan görüyorum. Ve diyorum ki ben de onun gibi olabilirdim. Çok aşırı kilom olabilirdi benim. Ya da atıyorum işte Facebook'tan falan şehit haberlerini duyunca ya da sakat kalan birini, gazi olan bir askerimizi duyunca diyorum ki hani benim dert ettiğim şey de dert mi? Ama yani sonuçta bu dert ettiğim şeyi de bitirmiyorum. Yani illa onu dert etmeye devam ediyorum. O derdi ben mezara <laughs> götüreceğim. Ama yani düşünüyorum ki hatta bazen şöyle arkadaşlar bir şey itiraf ediyorum. Ben bu arada hemen çok kolay ağlayan biriyim. O yüzden hemen ağlayabilirim. Yani 2 dakikaya ağlayabilirim. Her neyse. Videoyu da ağlamaya başlamadan kapatayım falan diyorum. Şaka yapıyorum. O kadar da değil. O kadar da değil. Çok saçma oldu. Gerçekten saçma oldu. Ay. <laughs> Şeyi dert edip ağladığımda da mesela aynı zamanda atıyorum Facebook'tayım ve üzücü bir haber görüyorum. Yani tepkim aynen şu. Diyorum ki Allah'ım ben buna üzülüyorum, ağlıyorum. Ama gerçekten benim aslında hayatım kötü değil. Yani tabii ki herkesin de olduğu gibi benim hayatımda da zorluklar var. Ama benim hayatımdaki zorluk o benim okuduğum haberdeki zorluğa göre hani hiç zorluk bile sayılamaz mesela. O yüzden diyorum ki Allah'ım ben işte ağlıyorum, ağlamaya devam edeceğim ama özür dilerim gerçekten ben hayatımı seviyorum falan diyorum yani. Her neyse sanırım çok uzattım.
Kapatmadan önce son bir şey söyleyeceğim. Senin o an yaşadığın zorlukların hedefine gitme isteğini durdurmasına izin verme. Önemli olan sen ve senin hedefin. O yoldaki zorluklar gelip geçici. Mesela ben ilk yine geldiğimde diyordum ki anneme, ben aile yanında işte çok alışamıyorum kalmaya. Sen Kanada vatandaşı ol, Kanada vatandaşlığına başvur gel. Hatta dedim ki yani sen gelmezsen anne ben nasıl devam edeceğim? Ben devam edebileceğimi sanmıyorum. Ben hani geri dönerim falan filan. Hani sen gel yani yanıma diyorum. Annem de aslında benimle yaşamayı hani sen neredeysen ben yine oraya gelmeye çalışırım gibi söylüyor ama sonuçta Türkiye'de mesleği var ve avukat olduğu için buraya gelse avukatlık yapamaz. Sonuçta kanunlar her şey farklı. Tekrardan bir üniversite okuması gerekir. Eğer burada da avukatlık yapmak istiyorsa buranın tekrar hukuk fakültesini kazanıp orayı bitirmesi gerekir. Ki Türkiye'de mesela davaları var. Hani kime bırakacak, bunlar hepsi hani bir problem. Ve arkadaşlar annem hep şunu söylüyordu. Mesela ben Kanada'ya eğer gelsem de gelmesem de senin orada bir hedefin var ve ona doğru ilerlemen gerekiyor. Yoluna çıkan zorluklar bunu engellemesin. Yani ben sırf mesela örnek veriyorum yanında kaldığım aileye alışamadım diye, ki o da geçici bir süreç. Yani en fazla sonuçta 4 yıl kalabilirsin hani lise hayatı boyunca. Bu 4 yıl gelip geçici, tamam kısa bir süre olmayabilir ama sonuçta bütün geleceğinizi düşündüğünüzde gerçekten çok kısa bir süre olacak. Ve siz o an geleceğinize odaklanın. Sinirliyken ve üzgünken karar vermeyin. Bütün durumları göze alıp karar verin. Bunları söyleyeceğim ve daha fazla bir şey söylemeyeceğim artık. Herkese başarılar diliyorum. Umarım hayırlı, iyi hedefleriniz vardır ve inşallah onları gerçekleştirebilirsiniz. Ayrıca bugün de yine Müge Anlı'da örnek gördüm. Bir kız vardı. Babasının evinden kaçıyor. Babası alkollü, şiddet uyguluyor kıza. Tabii babası da bunu inkar ediyordu. Sonra Müge Anlı da kıza şöyle bir şey söyledi. Baban iyidir, kötüdür. Hani ben yanınızda yaşamadığım için, görmediğim için, tanık olmadığım için bilemem. Ama eğer baban kötüyse de bu yüzden hayatını mahvetme. Aniden çok büyük kararlar alıp işte okula gitmemezlik yapma, hayatını kurtar gibi laflar edince oradan da dedim ki böyle her şey üst üste geldi ama bu videoyu çekeyim diye düşündüm. O an size büyük bir şeymiş gibi gelebilir, çok kötü bir şeymiş gibi gelebilir. Ama aslında şöyle düşünün, bundan 20 yıl sonra gerçekten öyle bir şey olacak mı? Yani ben şu an düşündüğümde mesela bazen sınıfta çok saçma şeyler söylediğim oluyor mesela derslerde. Derslerde ben en önde oturan, cevapları veren, cevapları bilen çocuk hani olmak isterim. Onun için uğraşırım. Ama yanlış cevaplar verdiğimde çok olur. Ve o zaman da bazen de çok saçma bir şey söyleyince de aa ne kadar saçma diye düşünüp utanırım. Ki arkadaşlar aslında şöyle düşündüm bir de. Ben sonuçta kimsenin hatasını hatırlamıyorum ki. Yani ben bir tek kendi hatalarımı hatırlıyorum. Ve herkes de muhtemelen kendi hatalarını hatırlayıp ona utanıyordur. Aslında kimse kimsenin hatasını hatırlamıyor. Yani o yüzden gerçekten çok saçma kendi hatanızı düşünüp de utanmanız. Hadi bunu da geçtim. Şöyle düşünüyorum. En sonunda diyorum ki aslında ne kadar saçma bir şey söylemiş olursam olayım, bir süre sonra buradaki muhtemelen hani kimse beni tanımayacak. Hani bir daha görüşmeyeceğiz. Yakın arkadaş olup da yıllar sonra yine buluşalım, meslek sahibi olunca yine buluşalım dediğimiz biri değilse ya o kişiyi bir daha görmeyeceğiz ya da o kişileri bir daha görmeyeceğiz.
O yüzden diyorum ki onlar zaten beni bir daha hiç görmeyecekler, tanımayacaklar. Dünyanın öbür ucundan gelmişim diyorum. Eğer siz de Türkiye'de okuyorsanız çok saçma bir şey söylemiş olabilirsiniz ki Türkiye'de bu şekilde şeylerle çok alay da ediliyor. Alay da edilmiş olabilirsiniz. Ama aslında bu insanlar sizi yıllar sonra hiç tanımayacak bile mesela o alay edenler. Ve eğer siz de düşünün birileriyle bu şekilde alay ettiyseniz böyle şeyler gerçekten yapmayın. İnsanları kötü hissettirmek kendilerine, yani sırf kötülük ve biri birine neden bilerek kötülük yapsın ki, çok yani saçma, iyi bir şey değil, mantıksız. Birbirimize destek olmaya çalışmamız lazım. Bu arada arkadaşlar söylediğim gibi psikoloji dersi alıyorum. <laughs> O yüzden bilmiyorum, böyle bir video iyi olur diye düşündüm. Gerçekten çok uzattım sanırım. Videoyu editlemek bir 10 saatim falan alacak sanırım. Neyse. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Hepinize başarılar diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.